Merhaba sevgili Tamindir ziyaretçileri. Bir Tamindir oyun gündemiyle daha karşınızdayız. Geçtiğimiz hafta içerisinde oyun dünyasında yaşanan gelişmelere hep birlikte göz atalım. Dünyanın en iyi yazılı oyun medyalarından olan Game Informer, Kasım ayında çıkacak olan sayısında hepimizin merakla beklediği olay yapım G T A beşi konuk ediyor. Ancak bu gelişmeden önce G T A beş tarafındaki büyük sızıntı ortalığı yine karıştırdı. Sony Polonya tarafından sızdırılan görüntülerde oyunda olması muhtemel yeni karakterler ve Spring iki bin on üç yazısı dikkat çekiyor. Game Informer'ın Kasım sayısında aklımızda oluşan birçok soru işaretinin giderileceğini umut ediyoruz. E A Games'in bu yılki Need for Speed oyunu Most Wanted bekleneni verecek gibi görünüyor. Birçok oyun inceleme merkezinden çok yüksek puanlar almayı başaran Need for Speed Most Wanted geride kalan kötü imajını unutturacak gibi. iki bin on bir yılının en iyi oyunu olarak gösterilen Skyrim için Bethesda boş durmuyor. Skyrim yeniden piyasaya çıkma heyecanı içerisinde. Skyrim Premium Edition adı altında çıkması planlanan bu yeni pakette birçok yeni eşya ve ekstra özellikler Skyrim hayranlarını bekliyor. Skyrim Premium Edition'ın yedi Kasım iki bin on iki tarihinde piyasada olması bekleniyor. otuz Ekim'den itibaren satışa sunulan Assassin's Creed üç için oynanış süresi belli oldu. Oyunu inceleyen C D Action adlı derginin yaptığı açıklamada oyunu tam anlamıyla bitirmeniz için kırk saat gibi bir süreye ihtiyacınız var. Ancak normal senaryo şeklinde ilerleyecek olursanız yirmi saat kadar bir süre bizleri bekliyor. Yeni bir M M O R P G çılgınlığı olan Aika, Kasım ayı içerisinde ülkemizde kapalı betası ile yayın hayatına başlıyor. Siz de Aika'yı deneyip kapalı betasına katılmak isteyenlerdenseniz tamindir olarak dağıttığımız Aika kapalı beta keylerinden birine sahip olmak için acele edin. BioShock Infinite için ön siparişler Steam üzerinden başladı. Yarattığı büyüleyici dünyası ve hikayesiyle oyuncuların gönlüne taht kuran serinin üçüncü oyunu BioShock Infinite'in P C platformu için ön siparişleri Steam üzerinden elli dokuz nokta doksan dokuz dolara satışa başladı. Oyun yirmi altı Şubat iki bin on üç tarihinde oyun marketlerdeki yerini alacak. Crystal Dynamics tarafından sil baştan geliştirilen yeni Tomb Raider oyunu için kapak tasarımları yayınlandı. Square Enix tarafından söz verilen tarih içerisinde yayınlanan kapak tasarımlarında Lara Croft'ı bir mağara içinde yaralı bir vaziyette görüyoruz. Tomb Raider'ın yeni oyunu iki bin on üçün başlarında P C ve konsollara çıkış yapacak. Dünyada geniş bir yankı uyandıran çizgi roman uyarlaması dizi The Walking Dead için Temmuz ayında yeni bir oyun duyurusu yapılmıştı. Yeni çıkacak oyunun F P S türünde bir yapım olacağını ve adının The Walking Dead Survival Instinct olacağı açıklandı. Oyunun P C ve konsollar için iki bin on üç yılı içerisinde piyasada olması bekleniyor. sekiz Kasım'da çıkış yapacak olan yeni Angry Birds oyunu Angry Birds Star Wars için ilk oyun içi oynanış videosu yayınlandı. Star Wars teması ile bambaşka bir boyuta taşınan kızgın kuşların yeni macerasını merakla bekliyoruz.
Rockstar Games tarafından geliştirilen ve bir zamanlar oyun dünyasına damga vuran G T A Vice City'yi bundan böyle mobil platformlarda görmek mümkün olacak. Oyunun onuncu yılı şerefine Rockstar Games G T A üçten sonra G T A Vice City'yi de iOS ve Android platformlarına duyurdu. Bir Tamindir oyun gündeminin daha sonuna geldik. Gelecek hafta oyun dünyasında yaşanan en yeni gelişmelerle tekrar birlikte olmak dileğiyle hepinize iyi oyunlar dileriz.